İstanbul'a gittiğimizde Türkiye Cumhuriyeti'mizin savunma sanayi ile ilgili kısımdaki fuarına katıldık. Bu fuar Türkiye'den katılımcı birçok kişinin olmasının yanında dünyadan birçok katılımcının geldiğini gördük. Yarının yazılımları üzerine burada birçok çalışmanın olduğunu gördüğümüz için Havaysan Havelsan bizim deprem bölgesindeki üniversitelerden biriyle çalışması gerekiyordu. Bizim de bu konuda Havelsan'la çalışma yapan üniversite Harran Üniversitesi ve biz İDEFE e, Harran Üniversitesi'nin e, ve Teknokent üzerinden e, Havelsan'ın misafiri olarak katıldık ve bu çalışmalarla ilgili yapılan çalışmaların tamamını gözlemledik ve yapılan çalışmaların çok kıymetli olduğunu ve bu çalışmalara da e, Teknokent ve Harran Üniversitesi olarak destek vermek istediğimizi bildirdik. Bu konuda da bize söylenen o zaman e, yarının e, yazılımı ve yarının en önemli e, eğitimlerinden biri olan bu e, siber e, eğitimlerin operasyon izleme ve uzmanlıkla ilgili kısımda alanda bir boşluk olduğu bize bildirildi. Ve bununla ilgili... E, eğitimin Harran Üniversitesi bünyesinde verilmesi söz konusu oldu. Ve Harran Üniversitesi olarak bu çalışmaları daha önce de yapmıştık. UNDP yani ile de biz yapmış olduğumuz eğitimlerde iş bulma garantisiyle yapmıştık. Bu şekilde bu toplumun insanlarını ciddi bir şekilde eğiterek ve bunların görgü ve becerilerini geliştirerek kendi işlerinde daha kalifiye, daha uluslararası çalışabilecekleri konumlara getirme arzusu içerisindeyiz. Haran Üniversitesi olarak eğitimin bir parçası olmaya devam edeceğiz ve bu eğitimlerin Haran Üniversitesi tarafından verilmesi bizim için çok kıymetli. İnşallah bunlar artarak ve daha daha büyük eğitimler olarak inşallah şehrimize, halkımıza döneceğine inancımız tam. Bu yüzden de Havasan Genel Müdürümüze ve Havasan ekibine çok teşekkür ediyoruz. Buradaki kendi içerisindeki bu ofisi geliştirdikleri için, bu eğitimleri bize sağladıkları için bununla ilgili kısımdaki yapılan çalışmalar bizim için son derece önemli. Yani bu proje belki aynı isim altında da devam edebilir, evrile edebilir. Piyasanın koşulları ve eğitimin kendi içerisinde ihtiyaçlarına göre değişiyoruz. Yani yapmış olduğumuz çalışmalar şu anda bu alanda yetişmiş kişilerin çok yüksek maaşla işe girmeleri söz konusu. Eğer bu sertifikaları alan kişiler sadece Türkiye'de değil, dünyada iş bulma olanağına sahip olacaklar. Çünkü buradaki eğitimler böyle eğitimler. Uzman kişiler tarafından veriliyor ve verildiği zaman gerçekten alanında belli bir aşamaya gelmesi söz konusu oluyor ve bu kademe kademede zaman içerisinde buradaki ekiplerin bir kısmını seçerek belki Havesan'ın kendi içerisine de alması söz konusu olabilecek.